Alya nereden buldun bu dev pamuk şekerini? <laughs> Uras senin boyun kadar annem neredeyse.
Ha.
Ay, <laughs> Ali her yerine yapıştı annem. Uras nasıl yiyeceksin sen bunu? Vallahi torpilli. Vay. Güzel mi tadı?
Evet anne, ben bunu nasıl yiyeceğim?
Yalnız her yeriniz şimdi şey olacak biliyor musunuz? Pamuk şeker olacak. Ne yapacağız? Uras? <laughs> Uras'a bak Uras'a. <laughs>
Annenin her yeri her şey oldu zaten.
Evet Alya. Aksakallı dedeye dönüyorsun yavaş yavaş. Uras'a bakıyoruz. Uras pamuk şekerden kafanı göremiyorum. Kafan nerede senin? Aa, buradaymış benim tatlı oğlum.
Nerede, ben bunu nasıl yiyeceğim? Adam niye böyle yaptı bize?
Uras. Taze taze pamuk şeker yapmışsın
Taze.
size anneciğim. Uras yiyor.
Ya gidiyor bak baba.
Pamuk şeker. Pamuk şekerden bir kafa görüyorum.
Ağzım.
Uras'ın kafası nerede göstersin bana. Saklanmış. Aa, bu demiş. C E yap annem. Hadi ya C E yap bakalım pamuk şekerden yine tekrar. C G değil C. <laughs> Ali Ali dur öyle. Dur öyle. Tak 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 annem dişine. Tak annem dişine. Ali'ye bak. Kapat şimdi dudaklarını. Kapat dudaklarını. Bırak elini çek. Elini çek. Anneciğim çenene koysana onu ısırıp da. Aynı aksakallı dede oluyor. Bak babana göstereceğim. Kapat dudaklarını. Ah aksakallı dede.
Aa.
Gelmiş buraya.
Aa. Aa.
<laughs> Ya devasalmış bu. Şuradan birazcık alsam mı acaba? Şöyle birazcık alsam mı?
Ya çok güzel tadı.
Çok güzel.
Ay, ay, ay. <laughs>
Şeker işte.
İşte.
Uras'ın ellerine yapıştı. Bakayım ellerine. <laughs> Göremiyorum. <laughs> Aliye anneciğim top gibi yapsana onu elinde.
Ama.
Yiyişe bak Allah aşkına. Şimdi saçın başın her yerin batacak.
Yani anne.
Ne hale geldin Aliye.
Şey, Spiderman oldu evet. <laughs>
Ay Spiderman oldun. Örümcek ağı gibi oldu elinde. Bakayım. Aç ellerini böyle. Örümcek ağı gibi oldu baksanıza.
Şey.
Uras saklanıyor ya hep arkasına pamuk şeker. <laughs> Ya bu kadar büyük ilk defa görüyorum. Çok büyük yapmış size ya. Şuraya bak.
Yes, evet.
Tombik.
Tombik. Tombik pamuk şeker mi bu?
Evet.
Tombik, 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 tombik. Bu ye bitmez ya. Ay, ay Uras'ın eline bak. Uras eline bakayım anne. Aa, İnanmıyorum, Uras yemek. <laughs> Uras yapamıyorsun anneciğim. Çenesine yapıştı. <laughs> Sakal oldu. <laughs> Uras hala çenende alamadın. Hala çenende. Çok da umurumdaydı diyorsun yani. Götürürüm ben yine.
Anne ıslak mendil var mı?
Islak mendilimiz aşkım yok.
Hiç mi yok?
Kaldın öyle. O yüzden güzel ye dedim ben sana ama.
Anne cidden.
Küçük küçük kopartıp yiyecektin.
Ne yapacağım ben böyle?
Ne yapacağız şimdi?
Vallahi kullanırım.
Baban döksün senin ellerine.
Ve başka türlü bu yani ben hayatta
Uras öpücük yap annem. Bay bay yap bana. Mua! Pamuk şekerli öpücükler.